Benden saklanamazsınız. Yardım edin, kurtarın. Yoksa beni bulacak. Hayır. Kıpırdama. Zak Drakula'yı buldum. Ne kadar ilginç. Uzun zamandır böyle bir film göstermemiştiler. Hey ne? Patlamış mısırım bitti mi gerçekten? Ya ben yemek istiyorum. Ha, al bakalım. Jess, neden ağlıyorsun? Ben mi? Siz ama filmdesiniz. Neyse, eğer öyleyse bana lezzetli bir şeyler yapın. Meydan okumaya hoş geldiniz. Neyle başlayacağız? Pastayla tabii ki. Tamamdır, yapacağım. <laughs> Bu çok kolay. Ben de sana pasta yapacağım. Öncelikle unu alıyoruz. Şeker ekliyoruz. Ve tabii ki biraz da yumurta. Ha, biliyorum nereden alacağımı. Aa, iğrenç bir şey. Yarasalardan nefret ederim. Neden öyle? Çok tatlılar ama baksanıza. Ve yumurtaları da getirdiler simsiyah. Ekliyoruz ve iyice karıştırıyoruz. Bunun için özel bir karıştırıcı elim var. Pekala, hazır. Şimdi bunu kalıplara dağıtmamız gerekiyor. Ve tabii ki pişmeye gönderiyoruz. Katmanlarım hazır neredeyse. Ha, bu da ne böyle siyah şey? Vay canına. Aman tanrım, kapatsam iyi olur. Bravo, bunu yapabileceğinizi bilmiyordum. Teşekkürler. Ben de bir şeyler yapmalıyım. Bence ben Hubba Bubba sakızıyla başlayacağım. Çünkü gelecekteki pastamın temelini oluşturacaklar. İşte böyle yapıştırıyorum ve baksanıza nasıl güzel görünüyor. DJ gibiyim sanki. DJ mi? <laughs> Çok komik görünüyorsun. Aa, neyse dalmışım. Pekala, devam edelim. Şimdi sakızlarım hazır. Onları alacağım ve onlara biraz şurup ekleyeceğim. Çok daha lezzetli olması için. Ah, ne kadar iştah açıcı. Ve üzerinden biraz da süsleyebiliriz. Hubba Bubba ambalajıyla. Havalı görünüyor. Ama tabii havada uçan pişirme kalıpları kadar havalı değil. Tabii ki bununla bir şey kıyaslanamaz. Şimdi pastaları güzelce sürmeliyiz benim özel kremamla. Umarım Jess bunu takdir eder.
Ve püf noktası kocaman bir jelibon gözdür. Daha doğrusu ondan geriye kalanı. Üzerine böyle şurup döküyoruz. Ve mükemmel orijinal bir pastam olacak. Evet. Aman tanrım, neden bağırıyorsun? Ah, pastanız gerçekten havalı görünüyor. Ama yine benimki daha iyi olacak. Onu böyle ellerimle Skittles şekerleriyle süsleyeceğim. Bu pastaya parlak bir renk verecek ve tabii ki daha lezzetli olacak. Mükemmel. Ama hepsi bu kadar değil. Bence ben biraz da mükemmel çikolata ekleyeceğim. Şimdi onu kendim yapacağım. Öncelikle parçalıyoruz çikolatayı bir kaseye ve ondan sonra bir brülörle onu eritiyorum. Yeter bu kadar. Sonra ise bu sıvı çikolatadan bir şey yapacağım. Onu tabağa döküyorum. Evet, mükemmel bir kalıp. Şimdi ise onu daha sert yapıyorum. Ve işte bu. Baksanıza nasıl bir şey oldu. İçine biraz Skittles ekliyorum. Ve sonra kapatıyorum. Tadam! Kocaman Skittles şekeri hazır. Zaten çok iştah açıcı görünüyor ve kekimin üzerinde mükemmel görünüyor. Jess, afiyet olsun. Vay canına, tüm kekler çok havalı görünüyor. Belki de pembeyle başlasam. <gasps> Vay canına, ne kadar sıra dışı. Daha önce hiç sakızlı pasta denememiştim. Bu ilginç bir şey. Ayrıca sonra kocaman gözlü Dracula pastasının tadına bakacağım. Ah, göz çok lezzetli. Ah, kendim de vampire benziyorum şimdi. Tamamdır, şimdi pastanın tadına bakalım. İnanılmaz. Ve sadece Şef Mandy'nin pastası kaldı. Çok büyük bir Skittles şekeri. Çok lezzetli ve sanki içinde bir şey var. Hadi öğrenelim. Vay canına, kaç tane şeker var. Bayıldım. Ve kocaman turuncu şekeri bile yiyebilirsiniz. Çikolatadan yapılmış. Ama ben henüz pastaya bile ulaşmadım. Ah, onu da deneyelim. Vay be. Sanırım bugünkü en lezzetli pasta budur. Mandy, sen kazandın. Tebrikler. Üzülmeyin. Bu çok açıktı.
Bu sefer görev daha zor olacak. Benim için dondurma hazırlayın. Oo, çok ilginç. Birkaç dakikaya her şeyi yapacağım.
Dondurma mı diyorsun? Benim bir fikrim var. Öncelikle kocaman bir kaba dökmem gereken sütlere ihtiyacım var. Açılmıyor mu? Hadi açıl. Ha, görürsün süt kendin istedin. Benim keskin dişlerim her şeyi açabilir. Tamamdır. Her şeyi döküyoruz. Ve sonra ise benim şamlarım gerekiyor. Harika. Şimdi daha doğrusu siyah çok güzel bir şey. Ve tabii ki şekerin kendisini unutmamalıyız. Her şeyi karıştırıyoruz çünkü ellerim var. Bu arada çok iyi çalışıyorlar.
Ay, korkunç bir şey. Hayır, benimkisi çok daha güzel olacak. Özel bir makinem var ve onda dondurma yapacağım. Özel bir karışım dökeceğim. Ardından bir parça karpuz alacağım. Evet, çok taze bir koku. Bunun içinde küçük bir delik açıyorum ve içine aynı lezzetli dondurmayı döküyorum. Hem orijinal, hem güzel, hem lezzetli.
Vay canına, bu ne böyle? Her şeyi çok daha kolay yapabilirsiniz. Sadece bir kova hazır dondurmayı alıyorsunuz. Ha, bu arada çok lezzetli. Tamamdır, özel bir kaşık. Ve her şeyi güzel tabağa koyuyoruz. Hiç kimse böyle nefis bir şeye hayır diyemez. Ve üzerine de bir Oreo kurabiyesi eklerseniz bu gerçekten bir şaheser olacaktır. Gerçi biliyor musunuz ne var? Aklıma harika bir fikir geldi. Neden bundan küçük tatlı kardan adam yapmıyorsun? Tabii ki şeker çok lezzetli. Şapkaları koydum, poki çubukları. Ve tabii ki yüz için biraz nerd şekerleri. Ay, biraz abarttım. Neyse. Tadam! Hazır.
Benim fikrim çok daha havalı arkadaşım. Elde edilen karışımın donması için içine biraz sıvı azot dökmeniz gerekiyor. Şimdi dondurma hazır. Tek yapmam gereken onu kırmızı bir külaha koymak.
Ah evet. Ben de böylesine isterdim. Süslemenin zamanı geldi. Önce marshmallow'yu alıp ateşin üzerinde ısıtacağım. Bence yeter. Şimdi ise marshmallow'yu her iki külahın üzerine koyabilirim. Nasıl olmuş? Örümcek ağına benziyor değil mi? Bence çok. Ve son detay. Geriye sadece tatlı örümcek ekliyoruz.
Ben de ek olarak dondurmamı süsleyeceğim. Bence çikolatadan yapılmış karpuz çekirdeği harika bir fikir. Havalı görünüyor ama aynı zamanda çok lezzetli. Baksanıza. Çok iyi görünüyor, gerçek gibi. Ve tabii ki rengarenk pasta süsünü unutmayalım. Chase, hazırız. Vay canına, yine her şey çok havalı görünüyor. Sanırım ilk bunu deneyeceğim. Leziz bir şey. Harika, ferahlatıcı ve lezzetli. Tamamdır, bu çekirdekler ne böyle? Çok güzel kokuyor. Bu çikolatadan mı? Evet, aynen. Ay, yani çok iyi olmuş. Mükemmel dondurma. Tamam, sonra neyi deneyeceğim? <laughs> Bu kardan adamı deneyeceğim tabii ki. Biraz korkutucu görünüyor aslında. Belki lezzetli olur. Fena değil şapkası aslında. Yani kendisi de fena değil. Tamamdır. Şimdi Zak Drakula'nın korkunç külahını devreye girecek. İlginç görünüyor aslında. Aa, üstünde ağlar da var. Acaba bunu yiyebilir miyim? Vay canına. Bu bir şaheser resmen. Zak, tebrikler. Sen kazandın.
Evet. Bunun olacağını biliyordum.
Aynı heyecan verici videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutma. Sonrası daha ilginç olacak.